Günaydın sevgili izleyenler. Ekran başına bir kez daha hoş geldiniz. Anneler Günü kutlayan mesajlarınızı okudum reklam arasında. Hepsi için teker teker çok teşekkür ediyorum. Böyle günleri yaşamak güzel ama böyle günlerde unutmamamız gereken kesimler de var. Onu da hatırlatarak başlayalım. Alper Bey onlardan bir tanesi. Dünyadaki bütün annelerin Anneler Günü kutlu olsun. Bir de biz yetimler var. Biz yetimlerin Anneler Günü, Babalar Günü bayramı hiç olmuyor. Yani özel günlerimiz yok diye yazıp göndermişler. Biz de özellikle zaten bu kutlama mesajlarını, kutlama haberlerini aktarırken bir yandan annelerimizin gününün hakkını vermeye çalışıp bir yandan da sizi incitmemeye özen gösteriyoruz efendim. Nacizane böyle yürütmeye çalışıyoruz. Umarım incitmiyoruzdur. Devam edelim. İstanbul'da biliyorsunuz 74 yaşında bir okul müdürü, bir eğitim neferi, bir öğretmen eski öğrencisi tarafından okulda vurularak katledildi. Sonrasında tabii ki eğitimde şiddete karşı tepkiler yükseldi. Öğretmenler, tüm sendikalar ideolojik farklılık gözetmeksizin şiddete hayır eyleminde sokaklardaydı. Sonrasında hemen akşamında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan özellikle şiddet konusunda öğretmenlerin maruz kaldığı durumlara yönelik ceza arttırımı yapılacak şeklinde bir düzenlemenin haberi geldi. Ve bakın öğretmenler ve sendikalar nezdinde nasıl tepki buldu.
22 yılın sonunda bunlarla ilgili hiçbir yaptırım olmamış. Şimdi cezalarda biraz arttırım yapacağız diyerek yine en iyi biz biliriz, sizin adınıza biz karar veririz anlayışıyla önümüze bir metin konulacak.
Öğretmenlerimize yönelik fiillerde ceza kanunlarında öngörülen cezalar yarı oranında artırılacak. Bu fiilleri işleyenlerin cezasının ertelenmesi engellenecek. Bu fiiller tutuklama sebebi sayılarak tutuksuz yargılanmanın önüne geçilecek. Öğretmenlerimiz müsterih olsun.
Geçmişte yaptıklarına baktığımızda uygulanması açısından tereddütlerimiz var. Çünkü anayasayı tanımayan bir siyasi anlayış.
Eğitimde şiddet son bulsun, can güvenliğimiz sağlansın diyerek yıllarca sesini duyurmaya çalışan öğretmenlere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şiddetin önüne geçmek için kapsamlı düzenleme sözü. Cumhurbaşkanı paylaşımı İstanbul'da bir öğrencinin okul müdürü İbrahim Oktugan'ı öldürmesi 81 ilde öğretmenlerin iş bırakma eylemi sonrası yaptı.
Hangi kamu görevlisine bir saldırı olursa, acı olay yaşanırsa onun üzerinden bir önlem paketi açıklıyorlar. Bu doğru bir iş değil. Doktorlarımızı, öğretmenlerimizi, diğer kamu görevlilerini korumak için her türlü yasal önlemin alınması gerekir.
Şiddete uğradık, artık can verdik. Bize söylenen endişelenmeyin. Eğitimciler, öğretmenler yıllardır alanlardan haykırıyor. Öğretmenlerle ilgili, eğitimcilerle ilgili bir kanun yapacaksın. İçerisinde kimler var? Bizler var mıyız? Hala endişeliyiz.
Böylesine önemli bir mesleği ülkemizin her bölgesinde fedakarca yürüten öğretmenlerimize karşı şiddet olaylarına asla sessiz kalmadık, kalmayacağız.
Cumhurbaşkanı sessiz Kalmadık, kalmayacağız dedi ama Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay AK Parti'nin 22 yıllık iktidarına dikkat çekti.
Geçmiş geleceğin aynasıdır. 22 yıllık siyasi iktidarın şiddet olaylarında, cinayetlerde ne yaptığıyla ilgili veriler bize çok fazla güven vermiyor.
Özel kurumlarda çalışan öğretmenlerimiz ve diğer eğitim çalışanlarımız da görevleri sebebiyle kendilerine yönelik işlenen suçlar bakımından kamu görevlisi sayılacak.
Bugün okulların devlet tarafından görevlendirilmiş bir tane güvenlik görevlisi yok. En iyisini bilseydiniz bu kadar şiddet olayı olur muydu? Siyasi iktidar gerçekten bu zamana kadar işini doğru yapsaydı, Milli Eğitim Bakanı gerçekten öğretmenlerin itibarına sahip çıksaydı okulda öğretmen ölür müydü?
Muhalefetten, sendikalardan geç kalındı sesleri yükseldi. Eğitim İş yapılacak düzenleme için sendikalara da danışılmasını istiyor. Öğretmene şiddete cezayı artıracak kanun teklifi gelecek hafta meclise sunulacak. Teklifin Haziran'da yasalaşması öngörülüyor.